Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle en sonki videoda yarım kaldığımız Jordan 1'ler videosunu devam edeceğiz. Şaka yaptım size. Kedileri tanıtacağım. <laughs> Yok, kedileri tanıtmayacağım. Birazcık masa dağıldı. Şu kedileri alalım buradan ve videomuza devam edelim. Ne diyorsun? Kedi tostu yapalım. Al abi kedileri.
Oy.
Rahat bıraksınlar artık bizi. Size ilk başta göstermek istediğim ayakkabı Jordan 1 Fragment Low. Bu ayakkabılar acayip güzel. Yani ben...
High varken asla low girmem hocam.
<laughs> Oo, aynen. Birisi yorum atmıştı değil mi?
<laughs> Aynen.
<laughs> Bunu attım bir gün TikTok'a. TikTok'a mı Instagram'a mı ne attım?
Aynen. Ben hatırlamıyorum.
Sonrasında birisi sövdü. High varken low giymem falan filan. Sonra gittim gaza gelip high'ını da aldım. <laughs> Bunları da aldım fakat hala çıtır. İçindeki şeye hiç şey yapmamış. Birkaç tane posta giydim. Acayip iyi duruyor ayakta. Genelde low'lara karşıydım. Yani genelde kısa boylu insanlar low giyiyor. High'lar kısa boylara yakışmıyor. <laughs> Ben de birazcık uzun olduğum için low takıntım var. Ama sonra bir giydim. Abi böyle güzel bir şey yok. Yani anlatamam. Şey var ya bir tane yat şeyinde. O dalga sesi.
Köpürtmesi. Anlayamazsınız.
Ha, o dalga sesi anlayamazsınız.
Aynen. Anlayamazsınız. Bunda da aynı şey.
Çok derin konuşuyor.
<laughs> Biraz fazla duygusal oldu. Neyse ben bunu çok fazla aşk yaşamayayım. Bunun high'ına geçeyim. Şuraya. Bu Fragment Design'ın, hatta Travis Scott Fragment Design işbirliği de var. Bunun bir de high'ı var. High'ı low kadar hoşuma gitmedi ama çok iyi bir ayakkabı. Bunları Resell'den aldım. Dur, güzelce kapatalım da. Bu direkt Travis var ya, Dark Mocha'lar. Dark Mocha'nın aynı dizaynı fakat renkleri güzel duruyor. Buna pembe bağcıkları çok yakın. Bunda pembe bağcıklar çok güzel duruyor. Şöyle iç tarafta. Şeyleri de göstereyim. Birebir aynısı aslında. Dizaynları aynı fakat renk uyumu olarak en çok Dark Mocha'yı ben daha çok seviyorum.
Arkasında gülen yüz, üzgün yüz, o bayağı güzel detay bu arada.
Bunu mesela ikisinde gülen yüz var fakat bunun diğer şeyinde, çiftinde Fragment Design amblemi var. Ve ben genelde bunun rengini sevdiğim için siyah daha çok yakıştırıyorum buna. Pembe bağcıkları kullanmıyorum. Eymen pembe bağcıklarla kullanıyor. Hatta onu göstereyim. Bu da Eymen'in çiftleri. Bu da Eymen böyle. Sizce hangisi daha iyi? Pembe bağcık mı yoksa siyah bağcık mı? Yorumlara yazın belirtin.
Hemen şurada şey var. Neydi? Anket var ya. <laughs>
<laughs> Ama bence siyah bağcık daha güzel. Ben siyah bağcıkları daha çok yakıştırırım. Siz de yorumlara yazın. Pembe bağcık mı, siyah bağcık mı daha iyi? Bence pembeler buna daha çok yakışıyor.
Bence de pembe.
Eymen gayet temiz kullanmışsın Eymen.
Evet.
Önler biraz krizlenmiş.
Bizim bu kaktüsle olan daha temiz. Geçsene bir de onu.
Ya o kadar değil.
Lütfen bir yorum yapın. Hangisi? Bakın bu kaktüslü olan leş gibi. Bu da Eymen'in ayakkabı. Sizce hangisi daha temiz?
Giyiyoruz hocam. Bağcıkları yıkayacak.
Giyiyorsun da abi bu da giyilmiyor yani. Kaktüs. Şuna bak leş gibi, birazcık özen göster.
Aynen.
Gerçi ben de çok temiz kullanmışım. Kahve dökmüşüm bunun burası. Ve leş gibi ayakkabı. Bunu bir temizletelim. Lostra. Bildiğiniz lostracı var mı? Yani sneaker'lara önem veren.
Ankara içi. Daha iyi.
Ankara içi. Ankara içi lostracı geldi. <laughs>
Ankara içi basit.
Yok abi aman aman.
A few moments later.
İşte bilemiyorum ya, bence siyah daha iyi. Şöyle bir karşılaştırma yapalım. Buna pembe gidiyor. Kesin. Bunda hemfikir miyiz?
Evet.
Siz de yorumlara yazın. Benimle hemfikir misiniz yani? Bunu siyah mı daha iyi gidiyor? Pembe mi? Bence buna pembe daha iyi. Buna da siyah daha iyi gidiyor. Şöyle.
Bilmiyorum aga ya.
Bence şey.
Pembe.
Bak mesela bunun low'una da bu krem renkli.
Aynen. Aynen. Bak ona harbiden çok hatırlıyorum.
Bunun rengi bu abi. Bunun rengi bu. Yalnız bu arada bu kadar ayakkabı oldu burası. Millet şey zannedecek. Pazar. <laughs> Pazar şey gibi açtık.
Her şey.
Bu arada Eymen'in ayakkabıları da 45 numara. Benimkiler de 45 numara. Arada giymek istiyor ama vermiyorum ayakkabılarımı. O yüzden herkes kendi ayakkabısı. Kendi başına. Çünkü böyle kullanan, ayakkabıyı böyle kullanan birine, sneaker böyle kullanan birine ayakkabı sneaker'ımı veremem. Bir şunun temizliğine bak. Tertemiz.
Amenna, öp başına koy.
Giymedim çünkü.
Bir iki kere giydim, yalan söyleme.
Ben onu kaç gün giydim Allah aşkına? Eskişehir'e giderken giydim en son.
Bak şunu.
Öp başına koy.
Aynen.
Mis gibi.
Ha, tabii.
Bu birazcık pis, bunu öpemem. <laughs> Bunu temizletmemiz gerekiyor. Yani iç tarafı da böyle göstereyim size. İç tarafı da böyle. Yani bu daha temiz Eymen. Kaktüslü yaptığımız daha temiz. Neyse. Diğer ayakkabımıza geçelim bence. Diğer ayakkabıyı göstereyim.
Aynen.
En son diğer ayakkabılara geçmeden önce bunun da cebi var. Bu diğer Travis'ler gibi. Bakalım açabilirsin.
Lan çıkmıyor bu.
Böyle.
Bekle yakınlaştırayım. Göster. Oy pembe.
Bu arada ben bunun için saklamam gereken bir şey saklamışım da o yüzden birazcık onu görünmedi değil mi çok fazla?
Ne?
Merhabalar.
Ayrıntı veremem.
<laughs>
<laughs> Bu da böylece diğer ayakkabımıza geçelim artık. Diğer ayakkabım Seafoam. Bunun renklerine bayıldığım için aldım. Şöyle.
Bu gönderilirken şöyle bir bağcıkla geldi bana. Şöyle bir bağcığı da var. İkisi de çok iyi duruyor ama bu biraz daha böyle renk tonları tam böyle uyumlu durduğu için genelde bunu belki bir gün post atarsam bu bağcıkları da kullanırım. Sizce hangisi yakışır? Bence bu yakışıyor. Aslında ikisi de yakışıyor. Bu ayakkabıyı da aldım ama hiç giymedim. Sıfır. Ve satmaya da kıyamıyorum. Rengi ve dokusu çok güzel. Aşık oldum abi. Bunu belki satarım da kıyamıyorum ya.
Hadi be.
Bu rengi bir daha. Ama işte kombinleyemiyorum da.
Zor olabilir.
İlla kombinlenecek bir şey çıkar ya. Satmayayım bence. Hangi renkle kombinleyebilirim ya? Bilen birisi veya tavsiyesi olan birisi varsa yoruma yazsın veya Instagram'dan da yazabilir kombin önerilerine. Yani bu ayakkabı normalde ben 45 numara giyiyorum fakat maksimum bunda 44,5 kadın ayakkabısı olduğu için yani uyuyor da. Aşk yaşarım ben bu ayakkabı. Yani rengi çok iyi. Neyse ben daha fazla uzatmayayım. Bu videoyu burada bitirelim. Daha Jordan 1 var ya çekecek. Bu da ikinci partımızın sonu olsun. Kızım bizi rahat mı bırakmıyor?
Çok yanlış tuttum kamerayı.
<laughs> Ay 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 ay. Bu kız bizi rahat bırakmıyor. Ve
Bekle yakın çekeyim. <laughs> O kadar güzel bakıyor ki şu an.
videoyu burada bitirelim. Kediler çünkü her tarafında. Bizi rahat bırakmıyorlar. Yani daha yarım kalan Jordan 1'imiz var. O yüzden bu ikinci partı böyle bitirelim. Üçüncü partta Jordan 1'leri bitirmeyi planlıyorum. Sonrasında başka sneakerları ve sizden gelen yorumlardaki sneakerları çekmeyi planlıyorum. Varsa elimde. Siz de yorumlara yazabilirsiniz. Hangi ayakkabıyı görmek isterseniz, hangisi daha güzel, hype olduğunuz bir sneaker varsa onları yazın. Siz de bana katılıyorsanız Jordan 1'lerine engel kılma onu yazın. <laughs> Neyse. Eğer sevdiğiniz herhangi bir sneaker varsa onları yazabilirsiniz. Kediler bizi rahat bırakmıyor. Her tarafındalar. Ayağımda falan. O yüzden videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de yoruma yazmayı, neden beğenmediğinizi yoruma yazmayı unutmayın. Kanalda değilseniz de abone olun. Outro'ya geçelim mi? Outro.
Call me fitman.
Aynen. Öyle bir outro yapalım.
Ha.
Ve outro. Bu.